Kumar ortaya para koyarak oynanan talih oyunudur. Birden fazla kişi arasında rekabete dayalı bir şekilde oynanabildiği gibi bir kişi tarafından bir oyun makinesine karşı da oynanabilir. Bir oyunda şahsi maddi varlıklarını genellikle para risk etmeye kumar oynamak denir. Yazı turadan spor müsabakalarına kadar bilinen tüm oyun ve spor türleriyle kumar oynanabilir. Kumarcılar kağıt oyunlarında olduğu gibi bizzat oyunun içinde yer alabilirler ya da bahis oyunlarında olduğu gibi faaliyetin içinde yer almadan sadece para yatırabilirler. Sık sık kumar oynayan ya da kumar bağımlılığı olan kişiye kumarbaz denir. İslam dininde kumarın her türlüsü yasaklanmıştır ve içerisinde kumar olan her türlü oyun haramdır. Muhammed bin Abdullah insanları Allah'a inanmaktan alıkoyan her şeyi kumar olarak tanımlamıştır ve içerisinde kumar bulunmayan oyunlar ise genellikle mübah kabul edilmektedir. İnsanın eğlenceye ihtiyaç duyduğu ancak eğlenirken meşruiyet çizgisini aşmaması ve kumara bulaşmaması gerektiği belirtilmektedir. Kur'an'da ey iman edenler, içki ve benzeri şeyler kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan içki ve kumarla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçiyor musunuz? Denilmektedir. Ekranlarda severek izlediğimiz veya konserlerine gittiğimiz ünlülerin kumar bağımlısı olduğunu biliyor muydunuz? Kumar bağımlılığı kiminin hayatını söndürdü? İşte o ünlülerden bazıları. Videomuza geçmeden önce aramıza katılmak için videomuza like atmayı ve Pusula kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mehmet Ali Erbil yakalandı. Adı çıktı ama o kumar tutkusundan vazgeçemedi. En son oğluyla birlikte Kıbrıs kumarhanede görülmesi büyük tepki çekmişti. Alişan. Resim gene Kıbrıs ve Alişan'ın yakın zamanda çekildiği söylenen bu fotoğrafta bir gecede 20 bin dolar yani 70 bin TL kadar hatırı sayılır bir miktar kaybettiği söyleniyor. Davut Güloğlu. Tüm servetini kumar masasında kaybettiği söylenen ünlü Ece Erken ile ayrılıklarından sonra alacak verecek davasında da Ece Hanım'ın verdiği parayı kumarda harcaması üzerine bayağı bir konuşulmuştu.
Ece Erken. Peki sizce Ece Erken sütten çıkmış ak kaşık mı? Evet, Ece Erken de bir poker düşkünü olduğu söyleniyor. Serdar Ortaç. Serdar Ortaç kumar düşkünlüğünü kimseden saklamıyor. Bizce en doğrusunu yapıyor. Kendi kazanıyor. Nerede harcamak isterse harcar. Serdarsız bir liste düşünülemezdi zaten. Öztürk Serengil. Kısaca kendisinin bir anısını yayımlayalım ve kumarı size özetlesin. Sabah uçağa binip Finlandiya'ya gidecektik. İçimden bir ses gidip 3-5 bin markla oyna dedi. Gittim. Önce biraz kazanır gibi oldum ancak 3-5 bin mark kısa zamanda tükendi. Bir taksiyle eve döndüm. Karım anlamıştı. Bir miktar para da alıp aşağıda bekleyen taksiyle kumarhaneye geri gittim. Ancak bu para da çok dayanmadı. Yine taksiye binip geri döndüm. Karım yine para verdi ancak o para da çok dayanmadı. Sonunda artık sabah saatlerine ulaşmıştık. Yine geri döndüm. Taksi kapıda bekliyordu. Bu kez karım beni karşılamadı. Tüm parayı kapının önüne bırakmıştı. Hemen aldım. İçimdeki ses kazanacaksın demeye devam ediyordu. Döndüm. Tüm para bir anda gitti. Geri dönecek taksi param kalmamıştı. Kumarhaneden eve kilometrelerce yol vardı. Mecburen yürüyerek döndüm. Eve ulaştığımda karım elinde biletiyle havaalanına gidiyordu. Beni o gün terk etti, demiştir. Demet Sağıroğlu. Türkiye'de kumar oynamak yasak olduğu için Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giden Sağıroğlu bir dönem sıfırı tüketmişti. Mustafa Topaloğlu. Mustafa Topaloğlu da kumar tutkusundan bir türlü vazgeçemeyen ünlülerden. En son Türkiye'de yasa dışı kumarhane baskınında yakalanmıştı. Atilla Kaya. Bir dönemin ünlü taverna sanatçısı Atilla Kaya, Tavernada Virtüez 89 adlı albümüyle de 1 milyonun üzerinde satışla rekor kırmıştı. Adını Yollara Yazdım isimli şarkısı 1980'lerin sonunda dillerden düşmüyordu. Genç yaşta alkol, kumar ve gece hayatına tutkusu nedeniyle zor günler yaşayan Kaya, siroz yüzünden tedavi gördüğü dönemde verdiği bir röportajda "Yaşadığım hayatın bedelini ödüyorum. Benim bu halim genç sanatçılara ders olsun" diye konuşmuştu.
Peki siz bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmında görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.